Merhaba arkadaşlar. Doğrunun analitiği ile alakalı çalışma sorularımızdan ilkini çözelim. Dik koordinat düzleminde eksenlere teğet olan dairenin merkezi D x eksi üç y artı dört eşittir sıfır doğrusu üzerinde olarak verilmiş. Boyalı bölgenin alanı bize soruluyor. Ee, şu şekilde bir çözüm yapabiliriz. Ee, çemberin merkezinin e, bu doğru üzerinde olduğunu biliyorum. Yani bu noktanın bu doğrunun denklemini sağlaması gerekir. Şimdi buradan merkezden teğete bakın. Teğet var. Merkezden teğete geldiğimizde dik olduğunu biliyoruz biz. Aynı şekilde merkezden teğete geldiğimizde dik olduğunu biliyoruz. Ve burası çemberin yarıçapı ve burası da çemberin yarıçapıdır. Yani M noktasının koordinatlarına baktığımızda x bileşeninin R, y bileşeninin de R olduğunu söyleyebilirim. Ve bu nokta bu doğru üzerinde olduğu için denklemi sağlamalı demiştik. Noktayı gidelim denklemde yerine yazalım. Yarıçapı bulalım. Ee, x yerine R yazdık. Y yerine de R yazdık. Artı dört eşittir sıfır. R eksi üç R eksi iki R eşittir eksi dört. R'nin buradan iki geldiğini bulduk. Yani bu çemberin yarıçapının iki olduğunu biliyoruz. Bize sorduğu taralı alana bir bakalım. Taralı alan dairenin alanının yarısıdır. Dairenin alan formülü pi r kare. Pi çarpı r kare ikinin karesinden dört. Bir de bölü iki demem lazım. Çünkü buradaki taralı alan dairenin alanının yarısı. Buradan da taralı alanın iki pi birim kare geldiğini söyleyebiliyoruz.